İmdat! Herkese merhaba, ben Mertcan Bahar. Nefes alamıyorum ana. Kulağıma vurdu lastik. Herkese merhaba, ben Mertcan Bahar ve bugün dünyayı kasıp kavuran herkesin ağzında, dilinde, gönlünde aşırı popüler olan Squid Game dizisindeki oyunları hep beraber oynayacağız ve deneyeceğiz. Bakın öyle şarampole yuvarlanıyorum burada, bakın. Sürekli önüme çıkıyordu. YouTube'da, TikTok'ta, Instagram'da her yerde bu dizi konuşuluyor. İçerisindeki oyunlarda çocukları, Kore çocuklarını. Öyle de denmez. Yani Kore gençliğini, Kore gençlik kolları aynen.
Korelilerle Çinliler nasıl ayrılıyor?
Ne dedi?
Korelilerle Çinler nasıl ayrılıyor?
İkisi de çift Japon.
Niye böyle yapıyorsun? Nasıl ayrılıyorlar biliyor musun?
Bak şimdi.
Ben Çinliyim. Korelisi.
Bekir sen bir Konyalısın. Ekibimizle beraber bu oyunların hepsini deneyeceğiz ve gerçekten zorlar mı? Vurulmayı hak ediyorlar mı bunu göreceğiz. Videoyu beğenirseniz ve daha fazla böyle video gelmesini isterseniz like atıp yorumlarda belirtip kanala da abone olmayı unutmayın. Şimdi ekibimizi davet ediyorum. Gel buraya.
Cristiano gel.
Ali geldi, Ali.
Hangi Ali?
Muhammed Ali.
Buğra, Caner, Bekir, Furkan ve Umutcan var. Umutcan'ın giyinimi 10 numara. Sago Kafkef'in prime dönemi gibi.
<laughs> O Sagopa'nın dansı var ya.
Fincan kahvem hat. Yeni gördüğünüz yüzler var. Furkan İyi bir adam. Ben de oynayayım mı dedi videoda. Dedim oyna tabii ya.
Dedenim ben senin ya.
Sen kaç yaşındaydın? 30. Sana da 30 yaş altı girmiyor ki. Yaşlı koktu kana. Bekir zaten biliyorsunuz Konya'nın gülü. Arkadaşlar o tulumları falan aradık bulamadık. Bulsam da para vermezdim.
Doğal duruyor.
Doğal abi, baksana şu kıyafet. Sago Kafkef miyiz şu an?
Dizideki
Caner burada tam şeye benzemiyor mu? O burasındaki dövmeli adam var ya.
Hayır harbiden he. Bekir de o şey yemeğini şey yapıyorlar.
Abi
Bekir benim karım olsun adı.
Abi ne oldu?
Aa evet.
Ananı mı?
hayır hayır. Furkan da ne olacak?
456 numara abi.
Nasıl spoiler vermeyin ama ben daha 5 bölümünü izledim arkadaşlar. O yüzden o izlediğim kısımdaki oyunları oynayacağız.
Allah Allah.
Ne oluyor oğlum?
Var mı oynuyor?
Zaza dayı mısın oğlum? Bu maske belki gülüyor olabilirsiniz ama bu iyi. Bize bir maske verdiler. Linç yememek için onu aldık baksana. Atam arıyoruz anıyoruz. Bu yapılan saygısız. Oyunun başlangıç oyunu olan zarf oyunuyla başlayacağız. Vurdurtuyorlar ya, direkt tasodan çalmışlar.
Harbi o zarfla mı oynayacağız? Daha o zarfla oynanmaz ki o.
Bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Elenen cidden eleniyor. Bununla elenen vurulacak. Nasıl? Onu bana sekti lan.
Silahında mermi ters dön.
Kazanan ise buradan şu paralarla ayrılacak. YouTube gelirimi çektim. 3000 dolar falan var. Zarfa koyalım da havalı olsun.
Aslında kartlardan olacaktı. Onun girişini şey yapacaktı.
Bu da gerçek film çekiyor sana.
Anan
<laughs> Ben de bu kapışıyoruz. Bir pro birini bunu hatırına. Vur buna döndür.
gitmez bile.
Vur döndür. Tokat atacağım vuramazsan.
Ya. Öyle bir şey mi var?
<laughs> Öyle bir şey var. Öyle bir şey var. Squid Game.
Görevli mi sen?
Ne gördün lan?
E diyor kırmızı.
Abi niye spoiler veriyorsun? Çocuklar yoksulluktan neler oynuyor. Tokat.
Ben öldüreceğim. Atamasını da yapıştırayım. Oo.
Güzel.
Döndü. Oğlum dönmüyor bunlar. İki tane vurdun, sıçtım abi.
Onun ben abi fetişistim, anladın mı? Oyun bahane tokat yemeyi seviyorum.
Yoruldum. Oo!
Ben vurmayacağım.
Hayır, öyle bir öldürürüm ki.
Vazgeçtim. Oyun kuralları oyuncu isteyene kadar devam eder.
Hayır, çoğunluk.
Çoğunluk, çoğunluk.
İsteyenler devam etmemek. Sizin para aşkınızı
Dönmedi.
Dönmedi.
Dönmedi. Gel gel.
Bu asıl piç bu.
Tersi vursam bir şey olur mu?
<laughs> Şöyle şöyle bu. Bu oyunu oynamıyorum arkadaşlar. Sizinle de iş yapanın anı. O zarflar bu zarflar değilmiş, onu fark etti. Şimdi o çok bilinen, her yerde gezen kırmızı ışık yeşil oyununu oynayacağız. Survivor'a döndüm. Gizemli bir yer olsun diye de böyle bir ormana geldik. Ekip çok tedirgin oldu ilk başta. Yolda dediler ki abi ne tenha tenha yollardan götürüyor.
Sikecen mi?
İlk görevlimiz Caner olacak. O ağacın orada bekleyecek. Arkasını dönecek. Kırmızı ışık, yeşil ışık dediği zaman döndüğünde kim hareket ediyorsa onu vurur. Dizi izlemeyenler vardı belki diye anlatıyorum. Herkes Netflix alamıyor. Komik mi o?
Konya'da Netflix yok abi. APK yüklüyor.
Şifreli kanal mı orası? Fashion TV.
Evet abi.
Tetiği de çekti. Çok korkuyoruz. Caner oyun alanına doğru gidiyor. Çok heyecanlıyız.
Ne olacak?
Kanka ben seni cidden anlamıyorum.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Bekir hareket etti. Piçim ki Bekir hareket etti. Bekir hareket etti. Vursun.
Yeşil ışık,
Görmüyordun.
ışık.
Tekliyim seni.
Bekir ediyor Bekir. Sen kimsin sürtük?
Ya vur ya, ne olacaksa olsun.
Vur. Ananı Elendin dostum. Seni gidin mal.
Kırmızı ışık.
Olaya göre adamı vuruyor.
Adamı vuruyor. Geçti diye adam vuruyor.
Adam <laughs> geçti diye adamı vuruyor. Geçince bitiyor adam.
Geçtiği için kızdı.
Abi niye vurdu adam? Bu bir cinayet. İnsanlar ölüyor. Ben yaşlı dede gibi koşuyorum. <laughs> Sen niye hep benim arkamdasın?
Çünkü arkada görmüyorlar. Biz de öyle yapıyor.
Sen çok dizi izliyorsun kanka.
Salak oyununu oynuyor.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hareket etti. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Geçtim. Arkası dönüktü.
Daha bitmedi.
Meta yapamazsın, kameradan göremez. Arkası dönüktü.
Evet.
Arka dönükken olmuyor işte. Yeşil ışığı söylemem gerek.
Aynen.
Kanka mal mısın sen?
Evet.
Evet. Tam Buko kazandı. Bana vurma.
Senin özelliğin var.
Dur dur, ben yapımcının arkadaşı.
Önce toprak olan.
Bir arı konacak.
Güney Koreli ya bu. Ben Türk'üm, 61 numara girmişim bak. Tut silah. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bu eli Buğra kazandı. Şimdi ben görevliyim. Siz oyuncusunuz. Caner de oynuyor, hadi. Nasıl korktunuz ama? Kırmızı.
Bilmiyorsan.
Duymuyoruz, duymuyoruz.
Bir daha. Duman konserindeler sanki. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kim etti bir düşünün bunu. Aa, şimdi ettin.
Ama bir dakika yüzüme sıkıyor orospu.
Hayır, baskı altında da hareket edemezsin.
Baskı altı ne? Götüme.
Baskı altında da edemezsin. Bekir de hareket et.
Ben hareket etmedim abi.
Baksana ama bir şey yapıyor <laughs> böyle böyle. Silah tutukluk ya. Onu tamam lan Bekir. Suratı da alıyordu çocuğun, çok kapıldı gol. Selamünaleyküm. Nerelisin? Memleket nere? Hareket etti. Helal olsun, etmiyor çocuk. Kırmızı ışık. Oha çok tuhaf lan, döner dönmez duruyorlar. <laughs> Yeşil ışık.
Ben geçtim.
Geçti lan, adamın hakkını yemiyor. Gembo. <laughs> Jailbreak'te oluyordu ya. Deve cüce de şaşırtmak için meve.
Ama hayır öyle ya. Çeşit fake atmam var mı?
Lüce.
Vurma dur. Baş bacınızı.
Baş bacın oğlum, rütbe mi? Furkan geçti. Umut kaldı. Bakalım Umut geçecek mi? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hareket ettin kanka.
Abi silah görünce yani.
<laughs> Bak. Abi tutukluk yapıyor.
Silah gitmiş geçti.
Oynatamıyorum ki. Oha! Boynuna gel lan. Onu oradan kaldı. Bekir hala mı yatıyor?
Abi dirilemedim de.
Diriliş Ertuğrul'a göndereyim seni. Bu oyunumuzu oynadık. Şimdi diğer oyunumuza geçiyoruz hızlıca. Buğra ve Furkan kazandı. Eğer bu istikrarlarını sürdürürlerse dolarları alıp gideceksiniz. Ha, sürdürmedin mi?
Bak nasıl alıyorum sizi ölüm listesine.
Şimdiki oyunumuz Holat. Yenge Elif dedin usta.
Ay şaka mısınız?
Halat oyunumuz var. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Türkiye'den çaldıklarını düşünüyorum. Bu masalara değen kaybedecek. Normalde bunu yüksek bir tepede yapacaktık.
Aşağı düşme.
Ama yükseklik korkum olduğu için. Herkes gruplaşıyor. Bu sefer görevlimiz Hamza.
Beyler herkes sıraya lan.
Ben bir ürkildim ya.
Çok zayıf ben, bu normal.
Zargan olduğu için. Gel aldım verdim yapacağız.
Kas önemli değildi.
Saçmalık ya, neymiş? Şöyle yapıyormuş.
Evet.
Mesela iki adım öne atıyorlar. Onlar birden asılıyor, devriliyorlar, geri çekiyorlar.
Evet.
O hep vardı zaten. Onun adı bakkala yollamak.
İşte sende sadece kas var.
Bakalım. Oo, beyin yok diyor.
<laughs> Allah Allah. Tamam gelsene. Tut asıl böyle sabaha kadar.
Tamam gel abi. Gel abi.
Grubuma gelir misin grubuma?
Ha?
Grubuma gelir misin?
Grup mu yapacağız?
<laughs> Grubuma gelir misin? Yeneriz.
Şöyle yapalım abi, adil olsun.
Aldık.
Ben tek olayım, siz dördünüz olun.
Tamam.
Tamam hadi.
Ama kaybedersen ölürsün. Sonra da neden öldür falan deme.
Tamam biz bu planımız ne?
Bak. Olay şu. Aşağı doğruyuz ya. Kendimizi ağırlığını oraya vereceğiz.
Asılacağız.
Hı.
Ama öyle asılma değil. Michael Jackson gibi ben öne bırakıyorum kendimi.
Oğlum öyle değil.
100 kilo pres uygulayacağım zaten.
Tamam.
Dur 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 dur. Taktik buldum. Dola dola. <laughs> Kesiliyormuşum orada.
Hazır mıyız?
Aa! Böyle boğamazlar, böyle boğamaz.
Bağlayalım. Kafana bağlayalım.
Ha, boynuma bağlı.
Başlatıyorum. 2, 1.
Aa, dur lan.
Dur dur dur, çocuk mu oluyor?
Adam boğuldu.
Boğazıma çıktı.
Tekrar tekrar.
Öyle bir şey yok.
Biri düştü. Aa, düşmüştü.
Söylesene.
Hile. Bekir'i vurmadın mı?
Kazanan taraf bura.
Abi siz de ağaca bağladınız.
Vay.
Squid Game'de kara gece.
Var. Bara gidelim.
Döndermiş tutuyor abi.
Göndermedi.
Kur'an çarpsın döndermiş, gördüm.
Hayır.
Göndermek ne demek?
Siz mi söyleyeceksiniz ben mi söyleyeceğim? Kazanan taraf bura.
Buğra bir dakika.
Vurulduğu halde devam etti orospu.
Arkadaşlar ellerimizi kestiyip o yüzden çekemedim. Bir titriyorsun <laughs> kangren oldu. Görevlimiz Caner. Hamza girdi oyuna.
Ağaca bağlama yok.
Çok ince ip nasıl ya? Jilet gibi kesiyor.
2, 1.
Aslanlarım. Haydi yıkılmayın. İpi siz bıraktığınız için siz kaybettiniz.
Ama biz bırakmadık. Ama oradaki halat böyle bir halat değildi. Baksana şuna.
Ellerimi parçaladı.
Tutabileceğim bir şey yok. Baksana herkesin eline. Oha! Oha. Bu çocuk zafer aşkıyla tutuşuyor. Hadi gel son bir kere.
Alan alır.
Buldum, buldum. Koydum onunla. Üçünü birden böyle havada zıplatır.
Herkes yerini alsın.
Aha. Kaymaması lazım. Evet, evet, evet.
2, 1.
Koyduk onları.
Gel gel gel. Yapabilirsin. Hadi ayağını bastı. Ayağını bastı buraya. Kazanan takım Gavatlar Birliği.
Oğlum gavat muhat deme harbi ana.
3 kişiye 2 kişi.
O zaman One Pro One Noob yeni bir devir.
Bizim mekanımız kışla, sizinki revi.
Hocam hayırdır? Hayırdır?
Nereye düştüm ben ya? Sıradaki oyunumuz aşırı meşhur bir oyun. Kurabiye oyunu. Kurabiye yapmaya çalıştık. Yapamadık. Çocuklara nasıl yediriyorlarmış bunu bilmiyorum. Bir ufak rakı açsalar daha yarar. Full şeker. Oo yandı. Yürüyor yürüyor, görüyor musun? Ayak gibi kokması normal mi? Püh! <coughs> Dumanlar çıktı. Biraz daha şeker lazım ama. Bunu kurabiye deyip yiyenin de ben. Odun koktu. Kömür kokması normal mi?
Karbonat attın mı?
Hayır. Karbonat mı atmak gerekiyordu? Aa! Karbonat atınca böyle sıvılaştı iyice. Ama hala bok gibi kokuyor. Olmuştu bence. İlk kurabiyemiz, ikinci, üçüncü. Düzleştiriyorum. Şeklimizi basalım. Ananız olmadı ya. Bunu yapabilecek bir delikanlı var mı? Onu... Arkadaşlar oyun iptal. O yüzden gidip bir pastaneden aldık. Mahalle pastaneleri bile yapmaya başlamış. O kadar meşhur. Yıldız şeklinde kurabiyelerimiz ve kürdanlarımız var. Bunu zor tuttu. Arabada Hamza diyor abi bir tane yiyeyim. O diyor bir tane yiyeyim. Sizinle bir daha iş yapanın oyun anlatmama gerek var mı beyler? Bu yıldızı pürüzsüz bir şekilde çıkaracaksınız kurabiyeden. Kırılırsa vurulacaksınız. Şekil bozulursa.
Bu sefer eğlenmeli ama cidden. Diğer oyuna adam kalsın.
Evet. Bundan sonra bir oyunumuz daha var. O oyunu ben bilmiyorum. Onlar izlemiş. <laughs> Ben dizinin o kısmına geçemedim. Onlar anlatacak. Final oyunu da öyle yapacağım.
O görevli o.
Herkes
Bana da mı yaptıracak?
eline mi yapışır?
Hile yapan vardı ya, hile yapan görevli bu.
Aa,
Yalan.
Kanka anlatın diziyi ya.
wow.
Otursanız izlemeyelim. Bunu yalasan da hortum da tutsan asla olmaz arkadaşlar. Çünkü aşırı kalın. Dizidekilerden çok daha kalın.
Süre 5 dakika. 5 dakikada ben bundan 4 tane çıkardım.
Ben 5 çıkardım.
Ben
Orada ölenler mal değil mi? Hepsinin anısına bir saygı duruşu. Squid Game'de ölenlerin anısına.
Anasına mı anasına mı? En iyisi de o kendini aldı var ya.
Benimki Sünger Bob'taki Petri'ye benziyor. Umut'a kalmadı.
Ben dışarıda kaldım, direkt geçiyorum bu bölümü.
Dışarıda kal ölüyor.
Vur vur vur. Vur, ona kalmadı kurabiye vur. Kurabiye kek deyince aklıma şey geliyor. TikTok'ta bir muhabbet çıkmış. Kafayı yiyorum bak böyle.
Seni sevdim, al bir kek. Seni sevdim, al bir kek.
Sen hangi TikTok'u izliyorsun?
Bilmiyorsunuz mu onu?
5 dakikanızı başlatıyorum.
Nimeti yere koymuyoruz. Onlar yere koymuştu.
3, 2, 1 başladı.
<laughs> Yere baksana. Kardeşim kolunu çeker misin? Sokacağım ki uzak.
Başladı mı?
<laughs> Bunu kim içti? O 13 saniye geçmiş.
Başladı.
Başla.
Ben bir daha alırım.
Hadi.
Benim böyle SBS'de de hakkım ya. Oğlum çok kalın. Nasıl yapacağız bunu?
Arkadaşlar konuşmak yasak.
Sıçmak da yasak mıdır kurban?
Yakalarsan
Nasıl gülüyor İlyas Salman?
biraz güzel ya.
Ya ben şeyde hep çok kötüydüm. Tasarım dersi vardı ya.
Teknoloji tasarım.
Ha.
30 daha bir ders.
Oğlum onu da nasıl <laughs> 30 alabilirsin peki? Bence sende sorun. Aa, kırdı.
Hayır lan.
Kırdı, sıkın onu.
Niye yara yorum?
Beğenmezsem sıkarım, beni ilgilendirmez.
Beğenmezsem diye bir şey yok.
Atölyeye geldik sanki amına.
Oğlum yıldızın
Tekstil atölyesine de.
1,5 dakikanız doldu. Güzel. Bu yiyor bir de.
Baş bacın.
Görevli biraz dikkatli bakın lütfen.
Dur. <laughs>
<laughs>
Hangi tuzak kaldı?
Hendek kazmışlar. Ben bu işi biliyorum ya. Demircem abi yanlarda.
Kontrol edeyim, kontrol edeyim.
Hı, hiçbir şey yok oğlum.
Bazıları kırdı galiba.
Kim kırdı lan? İyi ki elimize düşmemiş.
Elimize düşselerdi sikerdik.
Bunun yıldızına sıkıntı var.
Benlik bir şey yok. Hayır.
Aa!
Şehadet getir.
Hayır, ne yaptım, ne yaptım?
Kanka niye şehadet geliyor? Adam belki atıyor. Aa öldü.
Öyle bir şey mi var?
Kanka o nasıl yıldız ama?
Kırmadım ki, hiçbir şey yapmadım. Hayır. Oğlum böyleydi. Bunun gibi görevlinin
Abi görevliye Fatih.
Abi böyle çıkıyor.
<laughs> Yıldıza bak.
Böyle çıkıyor. Abi bir sıkma bir dakika.
Bir dakika sıkma.
Baksana ha, şuna bak.
Bunu yapan unlu mamulcuyu
Göstereceğim şu an bakamazsın.
Hayır. Öyle bir şey mi var bakamaz ya?
Bakamaz.
Baş görevli. Ya bozuk oğlum, bozuk.
Bekle.
Oo.
Hayır bozuk. Senin gibi maskeli
31 numara.
Abi 61.
61, 60.
1 numara.
Alanzinho der misin bana?
Alenzinho 61 numara. Geçti.
Bu şekilde çıkardım.
<laughs> Kanka böyle bir yıldız yok ya.
Şekli buydu.
Var bu arada 10 numara 5 yıldız.
Şekli buydu ama. Ama şekli buydu. Şekli buydu.
Kaç numarası?
Bende kaç numara oldu? 1461.
Görevli başbacı var mı?
<laughs> Tamam abi.
Başbacısı var mı görevlinin?
Benle Furkan kazandık. Bu çocuk oyun kaybetmiyor bugün. Bu arada memleket nere?
Trabzon.
Trabzonlu diyor o zaman. Memleket sorduğu zaman sor bana.
Nerelisin?
Trabzon. İki Trabzonlu finale çıktı. Son oyun ne? Onu kim izlemişti? Bu mu?
İstiyorsanız bir deliği atmaya çalışacağım, tamam mı?
Fındığı nereden buldun?
Fındık değil bu.
Bunlar meşe palamudu.
Meşe palamutu. Yenmez gülüm.
Ha bu şeyin kovaladığı buz devrinde.
Heh, hayır.
Hah o.
Ama o bu kadar küçük değildi ki.
Hayvan küçük ya öyle.
Kazıyorlar kazıyorlar kendine villa yapıyorlar. <laughs> Onlar gibi.
İki şey arkadaşımıza. <laughs>
Kanka daha konuşamıyor ki.
Ana bu bilyeleri uzaktan kim içine atarsa kazanıyor. Burada kaldı, burada kaldı, tamam mı? Biri geldi attı, o bilyeyi alıyor hepsini.
Tamam en fazla sokan kazanıyor mu?
En fazla rakibinin bilyesini bitiren kazanıyor.
Ha tamam. Oğlum bu niye bende duruyor? Alsana görevle. Kaç tane vereceğim bana?
Say bakayım 10 tane olacak.
Sen bana kaç tane vereceksin?
Niye vereceğim onu anlamadım.
İkimiz atamazsak kaybediyoruz bir de.
İkiniz de ölürsünüz.
Aha yaklaştı.
Aa! Bu mümkün değil ki. Dizide sokuyorlar mı? Aa! Falsoyu gördün mü? İkimiz de mi bulacağız? Para ne olacak?
Ölenlerin ailesine gidiyor.
Ben istemiyorum ama.
Aha.
Abi ya! Nasıl güvenlik ya?
Kanka ben ifşa etmişim kendimi.
Rezidans güvenliği sanki. Şimdi hocam ne yapıyoruz? Hiçbirimiz atamadık.
10 metre mesafeden 5 metre mesafe indi. 5 adet bilyeniz var. Aynı şekilde aynı kurallarla gidiyor.
Yani mesafe kısaldı.
Evet.
Bunu deseydim bitiyordu zaten. Aa! Bu ne agog oyunu gibi o dikmişsiniz o. Attı bu sefer atacak ya.
Aa, atamadı. Hadi. E bunlar da bir tanesi ne olacak, dibinden bak. Son son.
Mesafe buraya indi.
Bunu da zaten artık atamazsak sık kafamıza yolla bizi.
Direkt o çukura gömmüş.
Ama bak sen sığabilirsin o çukura.
Dikine sığar.
Mezara bile dik gireceğim.
O neydi lan?
Memati bak.
İyi adam.
Abi hiç benzemiyor.
Sen yap bir de.
Usta.
Abdülhey. Tüyler diken.
Ay şaka mısınız?
Bunlar demek ki o yüzden telefon bile yapabilmiş adamlar. Bu oyunu oynayan adam telefonda yapar.
Abi şu mesafeden kör olsa koklayarak atar.
Şimdi bende 4 tane var, onda 2 tane var. Oyunun mantığını anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Elindekileri bitirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Çok iyi oyunmuş lan aslında. Anneni dişli.
Kaybetti. Öldür, daha oynamaya gerek yok.
Aa, onun bitti. Hadi ne atacak şimdi o, taş mı atacak? O atamıyor.
Ama bilyelerimi alamadı.
Bak ben sana şunu diyorum. Orada benim 2 tane kalmış, adam O işe yarıyordu da videoda burada yaramadı.
Bu oyunun diziden hatırladığım kadarıyla kuralı herhangi bir şekilde rakibe karşı zor kullanmadan bütün bilyalarını almaktı değil mi? Buyurun 6 tane bilye.
Ne oldu? Abi ne oluyor şu an? Spoiler mı yiyoruz altta?
Nerede bilyalarım?
Bilyen yok.
Öyle bir şey yok.
Bilyalarım nerede?
Bilyelerim attım.
Bunlar kim biliyor?
Ben size getirdim görevli.
Dur yapma dolu. Abi böyle salak bir şey yok. Dizide böyle bir sahne varsa o dizinin anası. Bunlar izlemiş ama. Böyle bir şey olursa ben atıyorum, bu kazanıyorsa ben o dizinin Küfürbaz Aydo gibiyim şu an. Senin kara bir. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Birinci Furkan oldu. Para ödülümüz Furkan Bey'e gidiyor. 3000 dolar, güle güle harca. Ne yapacaksın bu parayla?
Eğitim hayatımı harcamayı düşünüyorum.
30 yaşında neyin eğitimini aldın?
İnsan olmanın.
Adam hiç görünmedi, tamam mı? Hiçbir videoda görünmedi. İlk kez bir videoya geldi. Birinci oldu, parayı aldı gitti. <laughs> Yarın öbür gün Orkun'a da gider. Ondan da alırsın acı biberden.
Yani teklifleri açığım.
Çok popüler olduğu için bu oyun böyle bir video çekmek istedim. Kendimizce denedik. Ekibe çok teşekkür ediyorum geldiği için. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos.
Neyim var ki rapten gari?